Ramazan yalnızca aç kalmak demek değil, paylaşmak, sabrı öğrenmek demek. Hayatın hızına kapıldığımız bugünlerde biraz durup gerçekten neye ihtiyacımız var diye düşünmemiz gereken bir zaman dilimi. Orucu zayıflamak için tutmuyoruz ama zaten zayıflama sürecindeyseniz ya da ben bu zamanı iyi değerlendireyim, bir miktarda kilo vereyim derseniz bunun için de çok uygun bir zaman. Ramazan'da aslında en çok dert yandığım şeylerden bir tanesi akşam kurulan iftar sofraları. Bol kalorili, bol çeşitli yemekler Ramazan'ın hem ruhuna hem de bedenimize hiçbir şekilde uygun değil. Peki bunlardan kaçınmak için neler yapmalıyız? Öncelikle sahurun saati bu sene çok şahane. beş ila altı arasında öngördüğümüz bir sahur saatimiz var ve erken kalkanlar için sahura kalkıp güne kahvaltıyla başlamış gibi sonrasında uyumamak mükemmel olacak. Tok tutan yumurtalı, yulaflı, tam tahıllı, hurmalı, cevizli bir kahvaltı gün boyunca enerjinizi korumanıza yardımcı olacak. Yok ben sahurda bir şeyler yemek istemiyorum derseniz yine bitkisel ya da hayvansal bir sütün içerisine yulaf koyarak, meyvenizi ekleyerek, kuru yemiş grubunuzu ekleyerek smoothie'ler yapıp bunları da içebilirsiniz. Ve günün en güzel saati iftar. İftarda su ve hurmayla orucumuzu açarak başlıyoruz. Hafif bir çorba ve evde normalde yaptığınız gibi bir yemek. Sebze yemeği, kuru baklagil yemeği, et yemekleri olabilir. Hafif bir yemekle devam edip hem ruhunuza hem de bedeninize iyi gelecek bir iftar yapabilirsiniz. Erken yatanlar için ara öğüne gerek kalmayacak. Sahurdan sonra uyumayacağınızı varsayarsak orada bir ara öğün için vakit kalmayacak. Erken yatacaksınız. Peki iftarla sahur arasında ne yapabiliriz? Mutlaka sıvınızı tamamlayın istiyorum. Bunun için de hem suyunuzu hem bitki çayınızı hem de maden suyunuzu içebilirsiniz. Unutmayın, Ramazan ne yediğimizle değil, nasıl hissettiğimizle ilgili. Çok yiyerek hem bedeninize hem de ruhunuza zarar vermeyin.